Oğlum Ali. Babadan elektrikçi. Ali yeni kuşak ustalardan. Teknolojiye çok meraklı. Ben teknoloji konusunda biraz çekingenim. Ama Ali'nin son marifeti beni bile cezbetti. Cereyan Market. Aracısız, masrafsız depomuz. Bir kere herkese açık değil. Sadece bizim için. Üyelik desen ücretsiz. Her alışverişte tak %10 para puan anında hesabında. İlk başta alırken kazanıyorsun resmen. Bir kere site tam bana göre. Kolay ve sade. Bir giriyorum tak! Bütün ürünler karşımda. Vallahi bizim dükkandan daha düzenli. Bu arada toptan fiyatına da 12 aya varan taksitlerle. Ha? Kargo masrafı da yok. Depolama, stok derdin yok. Cereyan Market'te istediğim adet alışveriş imkanım var. İster bir tane alırım, ister 111 tane. Ha bu arada her alışverişte sosyal yardım kuruluşlarına da destek sağlanıyor. He, vicdanlı çocuklar. Aa, hay yaşa! Biriken para puanlarımla kendime ne zamandır istediğim şarjlı matkap setini, hanıma da sürpriz parfüm setini aldım. Daha ne olsun? Cereyan Market bu akım kazandırır.